Evet, bugün bizlere eşlik edecek olan isim Enerjisa Commodities Çevresel Ürünler Müdürü Semih Bucak olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün biraz aslında teknik bir takım e, ibareleri biraz daha böyle anlaşılır kılmayı hedeflemiştik. Dolayısıyla da e, zorunlu karbon piyasası deyince ne anlaşılıyor? Çünkü bir de gönüllü karbon piyasası var. Bu iki kavram neyi ifade ediyor? Nasıl ayrışıyor? Sizden dinleyelim.
Doğru. Yani buradaki gelişmeleri sürekli aktarıyoruz ama bazen hem piyasada gözlemimiz hem de aldığımız geri bildirimler buradaki kavramların belki daha iyi açıklanması gerektiği piyasa bilgilendirmesi açısından. O yüzden faydalı olacaktır diye düşünüyoruz. Yani zorunlu karbon piyasası aslında isminden de anlaşılacağı gibi bir düzenleyicinin, denetleyicinin veya kamu kurumunun organize ettiği ve kuralları set ettiği piyasalar. Bunu karbon piyasası anlamında baktığımızda da, yani zorunlu karbon piyasası anlamında düşündüğümüzde de karbon piyasalarını düzenleyen ve buradaki emisyonların azaltımını sağlayan elimizdeki ekonomik araçlar aslında bu piyasalar. Zorunlu piyasadan kastımız bu. Burada şirketlere tahsis edilen bir takım ücretsiz tahsisatlar var. Burada emisyon miktarları var. Bu miktarlar dışında da konulan limitler var. Bu limitler ve elindeki tahsisatlar çerçevesinde daha fazla emisyona ihtiyacı olan şirketler bunu piyasadan alma imkanı sağlıyor bu piyasalar. Eğer elinizde diyelim ki bir azaltım sağladınız ve daha fazla emisyon miktarı var, satabileceğiniz bir emisyon miktarı var. Bunu da ikincil piyasada satarak aslında bir piyasa fiyatı veya piyasa mekanizması oluşturmuş oluyorsunuz. Böyle işleyen bir yapı. Bu tabii emisyonu azaltırken de maliyeti de etkin bir şekilde oradaki piyasa katılımcılarına dağıtmak anlamına geliyor. Zorunluluk bir anlamda da şu demek, yani hangi sektörlerin dahil olup olmayacağının da seçilmesi aslında. İşte şu anda gübre, alüminyum, cam, demir çelik bunlar Avrupa özellikle emisyon ticaret sistemine dahil olan sektörler. Bu, bu sektörlerle beraber dahil olacak kapsamların da belirlenmesi. İşte kapsam bir, iki, üç diyoruz. Kapsam bir doğrudan şirketlerin doğrudan faaliyetleri neticesinde yaydığı emisyonlar. Kapsam iki elektrik tüketimi kapsamındaki sağladıkları emisyonlar. Kapsam üçte dolaylı faaliyetlerden gelen emisyonlar. Şimdi bunların işte kapsam bir mi dahil olacak, bir, iki, üç mü veya bir, üç mü gibi de kurallar aslında zorunlu piyasanın içeriğini belirleyecek. Hangi sektör hangi kapsamla dahil olacak? Genelde de tabii ki burada ilk akla gelen kapsam bir emisyonları oluyor. Doğrudan faaliyetler bunların azaltılması yönünde ilk amaç oluyor. Bunu Avrupa veya Türkiye'deki sistem üzerinden anlatmıyorum. Çok genel kurallarıyla burada anlatıyorum. Dahil olan sektörleri sadece hani Avrupa örneğinden verdim. Bir de de işte sınırda karbon düzenlemesindeki benzer sektörler olacağı için.
Döndüğümüzde gönüllü tarafta ise aslında buraya dahil olmayan sektörler ve kapsamlar olarak adlandırabiliriz burayı. Şirketlerin kendi sürdürülebilirlik hedefleri olabiliyor. Bir takım teşviklerden yararlanmak için burada bu offsetleme ve emisyon azaltım yoluna gidebiliyorlar. Veya sayamadığımız birçok nedenden ötürü bunu gerçekleştirebiliyorlar. Yani bu zorunlu piyasaya dahil olmayacak bir sektör veya ilgili sektörün dahil olmayan kapsamı gibi düşünebiliriz. İşte ne gibi araçlar var ellerinde? Karbon kapsam bir ve üç için e, diyelim burada hesaplattırıp emisyonlarını bir gönüllü karbon sertifikası alarak offsetlemeyi sağlayabiliyor buradaki şirketler. Kapsam iki için dilerlerse zaten o elektrik tüketimi olduğu için megawatt saat cinsinden bir karşılığı var diyelim. Megawatt saat cinsinden bir yenilenebilir enerji sertifikası alarak veya doğrudan bir elektrik üretimi sağlayarak sanayicilerde gördüğümüz üzere veya doğrudan bir yenilenebilir elektrik şirketiyle tedarik anlaşması yaparak bunu sağlayabiliyorlar. Bu birkaç tane örnekten bir tanesi. Yani kapsam iki de bu şekilde offsetleyebilir. Ama kapsam bir, iki, üçü de aslında hep beraber ton cinsine çevirip toplayıp hesaplatıp onu da gönüllü karbon sertifikalarıyla offsetleyebilir. Elinde gönüllü tarafta iki tane temel araç var. Gönüllü karbon sertifikaları ve gönüllü yenilenebilir enerji sertifikaları. Bunlarla bu piyasa ve kapsam dışında kalan sektörlerde offsetlemeyi sağlayabilir.
Evet, burada tabii sanayi sektörü hangi kapsama girecek değil mi?
Hı hı, evet.
Biraz orada da kafa karışıklığı var.
Doğru. Ee, sınırda karbon düzenlemesi aslında e, bizim şu anda bir ana odak olarak gündeme oturmuş durumda olduğu için bazı yanlış anlaşılmalar olabiliyor. İşte emisyon ticaret sistemi de birebir mi işleyecek, aynı tarihte mi başlayacak gibi. Şu anda biz kesin olan e, kurallar üzerine konuşacak olursak birincisi bir Ekim iki bin yirmi üç tarihiyle gelen raporlama yükümlülükleri aslında. İkincisi de bir Ocak iki bin yirmi altıda başlayacak sınırda karbon düzenlemesi kapsamı bugünkü haliyle, yani ötelenir, onu bilemiyoruz tabii ki şimdiden. Onun dışındakilerde genelde planlar, konuşulanlar ve düşünceler veya tahminler gibi düşünebilirsiniz aslında. Yani iki ana gerçek var şu anda piyasada sanayici için odaklanması gereken. Ama biz biliyoruz ki bu emisyon ticaret sistemi olur, zorunlu karbon piyasası olur veya karbon vergisi olur, ismi ne olursa olsun sanayici bir emisyonlarından ötürü ekstra maliyete katlanmak durumunda kalacak. Bu sadece Türkiye için geçerli değil, dünyada da birçok ülkede uygulanacağı için buraya doğru gidiyoruz. Bu sınırda karbon düzenlemesi olsa da olmasa da olacaktı. Şu anda da ama sınırda karbon düzenlemesi belli bir takvime oturduğu için bununla da benzer bir takvimde gideceği düşünüldüğünden bu tarz konuşmalar oluyor. O yüzden onu da benzer dönemde başlayacağını düşünürsek hani önümüzde bir iki sene Bu hazırlık için bir periyot var. Burada da sanayicinin yapacağı dediğim gibi bir maliyet oluşuyor aslında burada emisyonlardan ötürü. Bunun da bir numaralı yolu azalt, azaltımdan geçiyor. Bunun önlemenin yolu. O yüzden ona şimdiden hazırlanmaları gerekiyor aslında azaltım için. Bu kapsam bir. Kapsam iki ve üç için de eğer gönüllü piyasalarda bunu offsetlemek istiyorlarsa, yani nasıl bir şekilde geleceğini bilmiyoruz ama orada da kapsam iki için doğrudan bir sertifika alabilirler. Veya işte daha önce konuştuğumuz bu çatı, güneş çatılara kurulan güneş santralleriyle offsetleyebilirler. Ama bu kapsam iki için. Yani yine karıştırılan bir konuyu tekrar edelim. Yani kapsam bir tarafına buradaki çatı G E S'lerin doğrudan bir e, fayda sağlayacağı gibi bir algı varsa e, bunu düzeltmek gerekiyor burada.
Şimdi tabii biz özellikle enerji, enerji piyasasında hani bu dönüşümlerden bahsederken de bir miktar daha tabii Avrupa'dan da etkileniyoruz.
Hı hı.
Orada da baktığımız zaman aslında e, karbon piyasasında fiyatlarda bir süredir düşüş var.
Hı hı.
Şimdi önce onu soracağım, yani nedir sebepleri?
Doğru. İlk kısımda bu etkileniyoruz kısmı da aslında doğru. Hani diyoruz ya biz de bir sistem kuracağız. Oradaki fiyata bakıyoruz. İşte bugün altmış euro, daha önce seksen doksan euroydu, yüz euroları gördüğü oldu. Hani bizim de acaba benchmarkımız burası mı olacak gibi bir düşünce geliyor gerçekten. Oradaki hikaye de şöyleydi. Aslında pandemi sonrası otuz eurolardan bahsettiğimiz bir fiyat vardı karbonda. İki temel gelişme oldu. Birincisi bu Fit for fifty five, hani kavram böyle oturduğu için İngilizcesini kullanmak durumundayım.
Evet.
Bu kapsamda emisyon limitleri azaltıldı ve yeni sektörler eklendi. Aslında hem arz azaldı baktığınızda piyasaya verilen, ihale edilen, hem de talep arttı. Bu fiyat üzerinde bir baskı oluşturdu. İkincisi ise daha teknik ve elektrik piyasası ile alakalı bir konu. Doğalgaz fiyatları Rusya-Ukrayna savaşından sonra hızlı bir şekilde artınca doğalgazın elektrik üretiminin de maliyeti arttı ve onun yerine kömürden üretime geçildi. Hatırlarsanız Almanya'da kömürden çıkış planı aslında duyurmuştu ama sonradan acaba işte ötelense mi gibi konuşmalar, hatta bazı ülkelerde tekrardan santrallerin devreye girdiğini gördük, yani kömür santrallerinin. Bu da şu demek, kömür santrali doğalgaz santraline göre ortalama olarak konuşalım iki kattan daha fazla emisyon yayıyor aslında. Yani daha fazla bir emisyon talebi oluşuyor. O da bir ekstra talep getirdiğinde biz doksan euroları bulan bir üç katına çıkan bir karbon fiyatı gördük aslında. Dediğim gibi yüz euroya kadar da çıktı günlük olarak, hani yıllık ortalamadan bahsetmiyorum. E, ardından tabii savaşın sakinleşmesi, doğalgaz fiyatlarının düşmesi, tekrardan elektrik üretiminde doğalgazın eski payını almaya başlamasıyla beraber kömürün payının azalması burada bir e, talep azaltımına neden oldu. Ardından Avrupa'da ekonomi Siz daha iyi takip ediyorsunuzdur. Oldukça soğuk gidiyor uzun zamandır. Bu da daha düşük sanayi aktivitesi, daha düşük emisyon anlamına geliyor.
Evet.
Oradan da bir etkiyle e, tekrardan altmış eurolara kadar, hatta altmış euronun da altına inen bir karbon fiyatı gördük.
Dolayısıyla tüm dinamikler bir anlamda birbirine etkileşim halinde diyebiliyoruz.
Aynen öyle. Bütün sektörler birbirine etkiliyor bu şekilde.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için ve bugün Enerjisa Commodities Çevresel Ürünler Müdürü Semih Bucak'ı ağırlamış olduk enerji görünümünde.
Ben teşekkür ederim.